Saldırıya.
Oğlum ben zaten...
Saldırıya geçelim onlar bakalım savunabilecekler mi saydı.
Zıplayalım.
Şu karı. Çıktım, bir kill aldım. Buradalar. Beşi de burada. Kaçtım ben. Yukarı çıktı şey Heaven'da. Oha. Herif dash atarken H S attı kanka. Dikkat.
Emre Heaven full. Full Heaven. Duydum hepsini yani.
Spike A'da düştü.
seksen altı Jet.
Geçit kapandı.
Bu salaklar bıraktı Spike, arka dikkat.
Yem çıktı.
Jet de halattaydı. Jet de halattaydı.
Bir düşman kaldı.
Bam.
Burada sonuncusu burada.
Zıplayalım. Sahte ışınla.
Oha.
Şerif var abi arkada.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
City'de.
Nerede?
Solda. Aynen.
Odaklandığımız için kazandık.
Baba size round'u hediye etti ya, fark ettiniz mi?
Böyle devam.
Alın dedi size gift dedi.
Efe bana klasik atsana. Klasik atsana.
Ghost'ta Ulu Pençe kimde var?
Yok o bizden değil ya. Bende Fatih var, istersen veririm.
Olur. Oo daha iyi lan. Efe sesi yok.
Ghost'u Ulu Pençe yoksa ben rakip Reyna'ydı ya. Benim Ghost'um
Gidiyorum.
Emre'nin Ghost iyiymiş lan.
ben şöyle.
İlk çıkan Ghost'lardan biri. Mükemmel bir şeydi.
Alo.
Hangisi o?
Sesim geliyor.
Alo.
Ha, geliyor geliyor.
Geliyor.
Ömer bak bana gözüme kaçacağım.
Fatih.
Mid var, mid var, B var.
Kimse yok.
Duman indi.
Kırıyor, kırıyor.
İşte. Yem çıktı.
B'ye dönebilir hala, midde galiba.
Middeji yok şu an, kimse gözükmüyor. Aa, şey burada Neon koşuşturuyor.
Ama koşuyor zaten amına koyayım dingil.
Köşede.
Koşuşturuyor.
Üç kişiler.
Bana bir help lazım. Hepsi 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 hepsi. Hepsi üçüne yirmi altı vurdum. Reis, Jet, Neon.
Emre hepsi önüne atlayacak. Ah be, keşke yerini belli etme. Tekin dön dön.
Tabat.
Spike yerleştirildi.
Gidiyorum.
Bak City'den gelen biri var. City'den gelen biri var.
Emre tam köşede pusmuş Reyna. Dikkat. Kutunun orada.
City'den gelen biri var. Emre, bak burada.
Bir düşman kaldı.
Sky'den infom yok.
Önümde bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz iki vurdum ona. Alman lazım. Çok iyi.
Hele.
Nice.
Arkada arkada arkada.
Nerede oğlum o bu?
Arkanda köşede.
Oğlum ne oldu biliyor musun? Neon aşağı
A'ya
Silah var mı?
atlarken.
Pink, Pink, Pink'te var mı silah?
kurmuşlar değil mi?
Hayır yok.
Kanka entry'ler ya sadece koşarak geliyorlar ya.
Neon koşarken havada H S girdi bende.
Nasıl yok oğlum, bak burada ne varmış.
Suyunuzu için, şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Tamam ben dalımı çektim ya. üç vurdum ya.
Şey Ömer istersen şey var, şey de var Phantom'da bu Nocturne var.
Ha.
E, Vandal'da da Itik var. Veririm.
Şu Nocturne Phantom'ı at bakayım ya.
Ee, Vandal olur da Nocturne'e bir elinde bakayım seni. Hatta bir atsana bir Nocturne'u sen oynayacaksan.
Beyler velet gibi skin şey yapacağınıza
Yok Phantom oynamayacağım. Sen de bakacağım sadece.
Aynen ya, herkes yeni gelsin.
gelsenize kanka.
Sen bana Vandal at.
Alamıyorum alamıyorum param yok alamıyorum. Alam
Evet ama.
Vandal.
Allah'ım ya. Abi bu skinden bana da atsana. İvi.
Zıplayalım.
Ultiyle çıkacağım buradan.
Atacağım önüne smoke direkt.
Bu iş bende.
Burası burası burası. üç tane var. üç tane burası var.
Aha Jet buraya geldi lan.
Yem çıktı. Geri gel.
Ya kanka bu ne bu ne ya bu ne ya. Ama
Spike A'da
Jet yukarı dash attı direkt.
çıldır,
düştü.
Heaven'la dikkat.
çıldırmaya başladım ya.
yetmiş dört vurdum Heaven'dakine. Çok iyi.
Neon'da Spectrum var.
Duman indi.
Tekin arkanda Vandal var sana.
Spike up döndü. Suda suda. Dön sen.
Kim emin misin?
Sudan gitti o ya teker.
Böyle bir şey yokmuş.
Benim vandalım vardı site'da ya.
Yok ya gerek yok. Kur hadi ya.
Efe bir clutch atsın da şunun bitirişini izleyelim.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Malam.
Nice.
Oğlum Efe atacak Tekin ya.
Tekmili birden.
Şey var ya. Eee Kolpaçino'da ağzında sigara yakan silah şey şarjör
Paniğe kapılıyorlar.
Hı hı.
doldurma sahnesi.
Yıldızların yükselişini
Onun gibi.
Ondan mı oldu?
Ee, Efe o E kaça basıyorsun?
Ya ondan oldu. Adam be belki de şarjör değiştirdi onu.
Silah lazım.
Tekin bana yollasana ya.
Hı?
Aksesuar için neye basıyorsun?
Teşekkürler.
T,
Eyvallah.
F.
T, T.
T.
Sprey bastığın tuş işte ya. Tabi varsa basabiliyorsun. Yoksa basamıyorsun.
Zıplayalım.
Site yukarı T P.
Bura var.
Tarıyor.
Evet bekliyorum. Mid'de bekliyorum ben.
Koşuyor. Özgür. Hemen çık bence.
Can var mı?
Bana diyor zannettim. Heaven var.
Heaven var.
Geçit kapandı.
Çıkamadım kanka. Üçü de orada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nereye
Heaven var, Heaven var.
Rampada.
attım lan ben sumo?
Rampada.
Heaven'a dikkat. Bir tane daha var.
Helal. Özgür E S attı.
yüz otuz neon.
Çok iyi.
yüz otuz. yüz otuz neon.
Bir düşman kaldı.
Helal. Diğer de orada olması lazım. Kutu arkası falan belki.
Hani oğlum o?
Ondan infom yok. Ondan infom yok.
Lurk mu geliyor acaba?
Bok gibi şey geldi.
Çıktı öyle işte yani, iyi bekliyorum.
Tamam.
Plant aldı.
Spike onda mıydı?
Spike yerleştirildi.
Vay anasını.
Düşmedi ki Spike.
Ses verme.
Heaven gidiyor.
Adam Mika. City'deydi. Üstüne bak, üstüne bak.
Heaven'a dikkat et.
Biliyor musun?
Tamam tamam bende.
Hele. Az bitirişini izleyek lan oraya.
Nocturne çıkıyor tepede de.
Nocturne geliyor dedim.
Bak bak bana nasıl sıktı gördün mü?
Hı hı.
Şöyle sıktı bana.
Bari bana versin.
Bak.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Böyle yap.
Aç, aç, açık alanda olsa görürdün ya.
Ömer kanka.
Çok merak ediyorum ha.
Ben zaten smokelayacağım. Sen bak. Var mı söyle, direkt smokelayayım. Sen smoke'un dibine gir direkt. Öyle yapalım.
Okey.
Yoksa sen ölüyorsun ama.
K bir keriye plaket vermiş.
Şey Jet direkt dash atıyor.
Efe, Efe, Efe. Bana alsana, bana alsana.
Bak şuraya smokelayacağım. Tam ortası buraya geldi şimdi bana.
Üstlerine çökün. Gidiyorum.
Buradalar.
Varmış o.
Odin var Sky'da.
Kanka yok yok bu yok.
Oğlum Jet yukarı çıkmış.
Gel.
Ne ara çıktı am-
Geldi
Sky
Neon midde.
bura.
burada Odin'i var.
Heaven'dan gelecekler ha.
Bir Heaven'ı var, bir normal var.
Jet Heaven'a çıkmadı. Şeydeydi yukarıda.
Ya. Hep aynı yerde bu
Spike A'da düştü.
Buldum. Tuzağım yok edildi.
B'de Sky.
Zıplayalım. Yavaş. Yem çıktı. Tuzağım yok edildi.
Arkam gelecek ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Pompalı tüküreyim seni.
Enti enti.
Pompalı değilmiş ki Vandal.
Ben de Heaven'a çık. Bu el ben de Heaven'a çıkıyorum Ömer. Öyle bir şey yapalım. Bir öyle
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Hoppa benim para kalmadı.
Odin çekti öyle mi?
Parası olan kim var?
Odin çekti öyle mi?
Kimse de yokmuş.
Sabahtan beri spray transporter yapıyorum ya.
Ben de Echo kalacağım ya.
Ben ulti kullanacağım bir an.
Neon biraz feci oynuyor ya.
Alımın altı kill.
Gidiyorum.
Neon değil de şey ya Jet.
Ultiden değil yani.
Saçma sapan yerlere çıkıyor Jet. Az önce kutunun üzerine çıkmıştı soldaki.
Bu iş bende.
Burası yok. Dönün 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 dönün.
Mid, mid kırdı, mid kırdı.
altmış Neon Heaven.
Yem. Geri gel.
altmış beş jet.
Orospu çocuğu Odin'le,
Oyna.
Aldım Odin'le.
Odin'le bekliyor ya.
Spike yerleştirildi.
Sumom yok.
Geçit kapandı. Silah.
Ne görecek? Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Nerede olduğunu söyleyin.
Aa aşağıda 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 aşağıda.
Mal ama.
Çöz çöz.
Çöz.
Dolduruyorum.
<laughs> Önüme düştü, gördünüz mü?
Şans.
Odin isteyen var mı? Salacağım.
İşe yarayacağını mı
Kalsın kalsın. Savunmayız.
Gücünüzü toplayın.
Oo.
Bir savaş daha var.
Oynamayacaksan ver bana Odin'i. Odin oynamayacaksan ver.
Attım birine de kime gitti bilmiyorum. Efe'ye gitti.
Efe'ye gitti.
Ultim boşa gitti ya.
Özgür şey atabileceğim Phantom.
Ömer lane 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 koş koş koş. Lane mi?
Kanka ben, alırsam, ben alırsam para kalmaz.
Ee, Tekin silah alsana bana.
Alayım.
Tamam sıkıntı yok. Yok ben alacaktım, verecektim parasını da.
Ömer Ömer önüne attım bir tane.
Gidiyorum.
Bir tane buraya attım.
Bence hemen harcama, bekle.
Dur bak bir. Kesin buradalar ya.
İzini buldum.
Bura.
Bura var. Neon arkaya geldi.
Şey gelecek.
sekiz iki.
Kanka nasıl dur nasıl vurmuyorsun onu Emre?
Kaldıracağım kaldıracağım.
Spike A'da düştü.
Kanka yok yok böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Yukarıda. Helal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Tam önünde olması lazım.
Bir.
Ben onu nasıl vurmuyorum sana anlatayım.
Kanka- Adam Heaven adam Heaven'a çıkıyor.
Depar attı önümde.
Pencereden shift'le beraber geliyor. Sen sonra ona bakmıyorsun.
Karşılarında beni bulacak.
Nasıl pencereden shift'e geliyor ya?
Kanka pencereye girdi bayağı bir bir denk geldi bana.
Özgür şimdi atabilirsin. Kanka. Arkadan.
Ne istiyorsun diyeceğim.
Bak ne oldu biliyor musun?
Phantom.
Side'dan böyle koştu koştu koştu.
gel.
İste.
İnfosunu verdim City geldi diye ama kimse dinlemiyor. Bağırıyorsunuz hepiniz. Adam direkt bağırıyorsunuz.
Çekimi ne güzelmiş lan.
Ne?
Acıları yürüyor.
Çekiş çok güzelmiş silah.
Ee, hoşuma gitti ya.
Efe, Efe bana atar mısın?
Direkt aldım, kaçırmadım.
Normalde Phantom sevmezdim de bu bayağı iyi.
Yağmacı Phantom'ın protokol de var. Bende.
Bak Ömer ona.
B B B B B B.
Burada yoklar. Tekin gel kör atacağım çık.
Ortada
Bir daha atıyor. Başla.
Duman attım. Duman attım.
Duman atıyorum.
Abi nasıl sıkabiliyorsun o kadar şeyden? Kafayı yiyeceğim.
Gökte ne var?
Nice ulti.
Burada burada hala.
Pus sekiz sekiz pus oraya.
Helal. Ah be kafaya gitseydi o.
yüz kırk, E, otuz dokuz vurdum. O da öldürseydim kanka kesiyordum zaten.
Burası burası A geldi.
Dönüyorlar.
kırk vurdum.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti. Burası.
Sen dön istiyorsan.
Benim sen katkısı oluyorsun.
Sen dön istiyorsan diyorum senin şeyler varmış. Evet.
Son otuz saniye.
Öyle.
Çok iyisiniz oğlum. Az chat'e bak Özgür.
Ne? Ya gördüm onu gördüm ya.
Chat'e bak.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor.
Gördüm, sen katkısız bir O L'sin yazmış.
Bundan faydalanalım.
Tekin'in minimum şey eğlence.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Phantom canavarı bir iki üç.
Efe bana atabilecek misin? Para bitti.
Ay.
Kendini alabiliyorsun ya.
Biliyorum para bitti.
Onun bitmiyor mu?
Yes.
At, attım attım.
Benim, benim ekonomi hiç umurumda değil.
Ee, Emre bak direkt karşına çıkacak burada.
Zıplayalım.
Bir de Ömer'e atacağım.
Bekle önce atma.
Çekilin yolumdan.
Bura bura. Net bura kanka.
Şu an ses yok. Evet.
B'de de yok.
A'da
Mid var, mid var, mid var.
Jet ulti bastı.
Burada.
A'da en az iki.
Özgür arkandayım, can verebileceğim mi?
Sağda.
Özgür can var mı?
Spike A'da düştü.
City geliyor, City geliyor.
Burada burada. Sa sağda sağda sağda. Özgür sağında direkt.
Spike A'da.
Ananı sikiyor aşağıda herif öyle bir kafa kaldırma yok bu arada.
Bakalım herkes nerede?
Saydın aşağısında.
C T'yi unutmayın da.
A'da düşman görüldü. Mesaj verildi.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış. Sage. Bir Sage yemişim Jet.
Ananı.
Reyna da üstteydi. Üstteydi aşağı indi.
Bunda güzelce yok ya.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şöyle ya.
Solda.
Bence şurada.
Hayır. Ha evet olabilir.
Ananı ya. Pardon.
Enti.
Enti enti.
Enti ya. Bunlar savunmada direkt Odin çekecek. Öyle bir sıkıntımız var.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı tutun.
Aynen.
Ömer. Aa,
Ömer şimdi sen at adamı silah.
İste alayım.
Yat o seni.
Ya. Evet tamam.
Ee, Spectre at bana ya. Ultiyle oynarım en kötü. Daha hızlı vuruyorum.
Bence Spectre varken ulti oynama ya. Vandal bekle.
En kötü dedim zaten. Ya.
Yes hoç. <laughs> Delirmiş.
Gidiyorum.
Özgür git.
Ulti bakacağım yine.
Aman Ömer git bak da.
Kanka çok hızlı bakıp çıkmam lazım. Spectre var.
Bu iş bende.
Burası gene boş. Her attığım midler ya.
Oğlum.
Kanka yok böyle bir şey. Vallahi böyle bir şey yok. Çok hızlı giriyor.
Oğlum sen doğru kenarını niye bekliyorsun? Doğru atıp kaçsana.
Beklemedim kenarında.
Yem çıktı. Geri geldim.
Üstümdeymiş hala ya. B'ye midden giriyorlar kanka şu. Yani.
Ya ananı satayım, adam C T R'le bastı. City var, City var. Orada bak.
Spike yerleştirildi.
Orada. Bir City var.
Sol sol. C T sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Yukarıda Jet.
Sol duyduğuma emindim ya.
Bir City var dedim ama.
Tamam da bir tane de sol var sandım.
Sana demedik ki oğlum.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Ha, ben içine mi
C T sol Ömer'e dedim.
Ha. Ben
Aynen aynen.
C T'nin sağına bakıyordu buraya.
dedim.
Ben de solda
Ben de dedim.
Evet, bir A bir B'ye devam edecekler ya. Ben yine az önceki yerime geçiyorum. Unutmuşlardı beni bu mallar.
Aynen çok iyi olur Efor ya.
Peki Judge mı ne dediniz yukarıya ya?
E benim ama o kadar da değil. Abartma
Oğlum Jet direkt pushluyor bura. Benim önüme şey atsana arkaya
Ah, kızdım ama.
At, attım bile.
Özgür sakın.
Yok edin.
Spike ortada düştü.
yüz yüz raise yüz raise yüz.
Dikkat dikkat.
Yem çıktı.
Ha üstte. Bir üst, bir aşağı var.
Ömer bekle orayı. Aynen aynen aynen. Göstermeden bekle. Göstermeden bekle.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim heyecanlandım.
Spike ortada düştü. Beşli
Mal nereye gidiyorum?
Aklıma sıçtı.
Müzik
Ben daha ne yapayım?
Dün, düne konuşturma beni.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma.
Ee, Emre bak bende ne var?
Kalmaz elinde.
Bre. Eyvallah.
Ekipman lazım.
Param yok ya.
Ver lan.
Oho böyle takım oyunu mu olur? Ares'le Vandal ve ultili Reyna'yı vurdum, daha ne yapayım ben?
Gidiyorum.
Ömer bak ona göre smoke atacağım.
Bura.
Gerek yokmuş.
Ömer gözükme gözükme, geldim geldim geldim.
Duman indi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Salın belasını.
Aa siktir. doksan altı vurdum abi.
Beşte beş.
Geçit kapandı.
Özgür gel foto.
Mermi, bit mermi bitmese onu alıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Evet. Şimdi Meskof'un bizi sahibi sokma zamanı geldi.
Sonra da ölecekler.
Niye Meskof'un? İki, iki dumanım var.
A A A gel A gel A gel.
Bir dumanını ben alayım abi.
Al kardeşim.
Karşının killere bak. yirmi üç, on iki, üç, iki.
Dön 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 dön.
İstasyon yapma.
Merdiven merdiven.
Karşı üç, iki, iki, yirmi üç, on iki. Biz gene dengeli vuruyoruz.
Şimdi nereye smoke atayım gösterin bana çabuk.
Jet büyük ihtimal şuradan bakacak.
Bir buraya, Bir de şuraya işte.
Bir de Heaven.
Tamam.
Bence bir buraya bir buraya.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Aynen o daha mantıklı lan, yukarıdan bakmaz herhalde.
Gidiyorum. Duman atıyorum.
Yukarı biz bakacağız zaten ilk.
Dolduruyorum. Duman indi.
Soluna dikkat et.
Direkt girin oğlum, hiçbir şey yok.
Vallahi koştum. Aha burada. Ananı sikeyim. Aşağıda kutunun yanında.
Jet revive me Jet.
Main'deki şeyi kırdılar.
Özgür orospu çocuğu duvara attı. Yat oğlum.
Blaze bombası hasar veriyor mu ona?
Kanka niye çıkmıyorsun? Çıkın.
Alınmaca yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. C T dikkat.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lütfen lütfen lütfen.
Ne?
Oha.
Abi niye pikliyorsunuz ki?
Bombayı boşa kuruyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bomba kurmak Alacağım bombayı.
Yok, yok.
Kimseye vermeyeceğim bombayı. Kurmayın.
Kazandık oğlum ama ne konuşuyorsun?
Ha, Özgür'ün duvarı kazandırdı bu arada.
Patlatı oğlum.
Adam eşek olduğu için sattı maçı.
Adam eşek değil de Özgür güzel duvar attı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yine.
Ha şey diyeceğim. Bu el eşek bendim.
Adam
Duvarın kenara tak duvarın kenarına takıldım. Adam beni vurdu.
Trollüyorum. Rakip base'de T P açıp Spike'ı düşüreceğim.
Özgür hocam bir Fatih alabilir miyim?
Fatih'in İstanbul.
Fatih arkada unuttum.
Hava basınca görüyorum ki zaten ölmeye meyillisin Emre.
E ne yapayım?
Emre Emre ver şu şeyini. Spike'ı ver.
Spike'ı
Ben yine orospu çocuğu Spike'ı vuracağım.
Zıplayalım.
Ömer bloklama bir.
Duman altı.
Tam pik gelmedi.
Dikkat et. Sağa sola sağa sola dikkat et. Sağa sola dikkat et. Şunun arkasına dikkat et.
P'ye basacağımı G'ye bastım.
Tamam tertemiz ama.
Spike'ı yine az
Geberdi. Emçit.
<laughs> Orospu çocuğu duvara atıyor ya. Geliyor buraya.
kırk Neon yirmi Reis.
Ananı sikeyim çok kötü oynadım. kırk üç vurdum. dört.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi Efe.
O middeydi galiba ya.
Ses çıkarmasam bıçak atacaktım adamlara.
Zıplayalım.
Oha tam yayında ama. Emre sen de o.
En büyük hatam
Ömer öldü galiba.
Anam.
Tamam Rüzgar Master.
Bakalım bu defa nereye gidecekler.
Ömer'in ölmesine üzülmedim. Şey gitti. Bulldog gitti.
Birisi lace'sin. Çok param var.
Ben ben ben.
Teçhizat lazım.
A, A oynarsak yine A'ya orospu çocuğu duvara atarım.
Belki yersin.
Benim gardiyanım var.
Aslında onu B- B- Aslında, aslında onu B'ye de atarım. B'ye de atarım.
Efe, Emre işaret atın. Smoke işareti.
Bir tane Heaven Shard zaten. Bir de
Tekin bence biraz sola kay.
Sen- Bir, bir tane daha.
Şura.
Gidiyorum.
Tamam o sonuncuyu saklayacaksın.
Ah kaçtı.
Var.
Beş at. Beşi yok.
Oğlum koşsak ya niye bir şey yapıyorsun?
Aynen adam gördü.
Hepimiz dağda çünkü değil mi?
Başka
Oldum abi. Geldi.
Dolduruyorum.
Oldun mu?
Duvar kuruldu.
Bizim geldi.
Ananı sikeyim. Kör.
Yem çıktı. Birden fazla düşman.
Helal.
Geldi. Ben de bura. Dön.
Zıplayalım.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Heaven var.
Döndüm bir anda A'ya.
Biri mid.
Arka geldi.
Arka var var.
Aa, ananı sikeyim nasıl ya?
Tekin çök.
Duydum emindim.
Çök çök kafan gözüküyor çök.
Tamam dönme sesi var.
Son otuz saniye.
Ona para vermememiz lazım. Direkt Odin alacaklar. Tekin şeye dikkat. Neon orada oluyor.
Spike yerleştirildi. Ultim hazır.
Buraya bakacağım. Tamam. Emre dedi ki bakma. Geldi Emre burada.
Tamam dur Emre çıkma çıkma sen.
Bana pikecek sen vurursun. Geldi yakın.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yengece bak. Duruşu gördün mü lavuğun?
<laughs>
Ama buradan üç numara geçiyor mu?
Son sayı.
Artı bir.
Bir A'ya ben bir A'ya bir orospu çocuğu duvara atayım gelin.
A'ya mı giriyoruz? Ben ultim, ultim için B daha mantıklı ya.
A'ya mı?
Daha küçük ya.
O zaman B'ye.
Son el zaten. Bir anda
Dön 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 dön.
B coming soon actually yes. But
Ben adam oyalayacağım burada siz gelin. Ama biraz geride bekleyin bence. Emre ultisini sonra atsın.
B direkt açacağım.
Gidiyorum.
Orbu alırsam ultim gelecek benim de.
Ver.
Bu iş bende.
Kör attım. Bir tane sol var.
O orbu alayım, ulti alırım.
Arkam geldi.
Hemen burada.
B'de düşman görüldü.
İki tane site var.
Çıkamaz. Çık, çıkamaz çıkamaz.
Neon Reyna oradaydı burası.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arkan dikkat Tekin bu arada.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Kanka vuruldum.
Arka, arka.
Helal.
Kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yakaladım.
Aldım mı diyor.
Clutch izle.
Gömdü. Bakalım herkes neredeymiş?
Nasıl lan?
Son otuz saniye.
Bekleyecekler. Belki başında.
Base bekler de Reyna pusacak bir yere.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tam tersi oldu.
Ha, duydum.
İçeride.
Son on saniye.
Garajda.
Göstermez muhtemelen. Gösterirsem aldı zaten. Sol kutu dikkat. Kutu üstü dikkat. Sol sol oğlum. Ben orada.
Main'e kaçtı lavuk.
Adam direkt oyundan çıkmış ölmüş.
Neyse,
Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Bana biri silah alsın ya.
Teçhizat lazım.
Yok.
Ver ver spike'ı.
Sen beni niye kaldırmadın? Sen beni niye kaldırmadın?
Oğlum sen
Bana şerif- Şerif
Çünkü çok adam, çok adam geliyor. Çok adam geliyor.
Ölmedim oğlum, ben
atabilecek misin? Sayın bu da bu.
Ben de site'de öldüm.
Şerif at sana jet vurayım.
İste iste.
Birlikte.
Teçhizat lazım.
Tekin hiç umurunda değil. Tekin oradan çık çık. Jet oradan pushluyor çık.
Duman atıyorum. Zıplayalım.
Heal var mı?
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Hay a elinize.
Ya yetmiş vurdum ya. Aim'im kaydı.
Dönelim ya.
Jet yukarıda.
Sahte ışınlanma.
Pikleme şuna, pikleme.
Tam birini sı- vurdum, jet yukarıdaydı ya bunda.
Bitti vurup kaldıracağız.
Bekle.
Silah neydi Efe?
Beni bekle, beni bekle. Kaldır beni bekle. Kaldır beni bekle.
Görevin daha bitmedi.
Onları gördüm. Bir anda olsa.
Döndüm
Bir anda geri B mi?
Orospu çocuğu duvara atacağım. Orospu çocuğu duvara atacağım.
Gelerek ses veriyorum. Yakın olabilir. Dikkat edin.
Heaven'a bakın. Heaven'a smoke bir şey atın. Bir bok yapın.
Birimin ultisi var. Birim sana en arkada bekle.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Ölme ölme ölme. Tekin ölme. Sakın ölme.
Sudan gelebilir ha.
Spike yerinde.
Oradan gelirse onu vuracağım.
Duvar kuruldu.
Suya bakıyorum.
Ben de bakayım.
Duydum.
Atladı sayda.
Bir düşman kaldı.
Helal. Tamam. Bitti oyun diğer tamam.
Şöyle demli bir çayı hak ettik.
Saldıran